Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Eganzland, Minecraft, modsuz, isimsiz, vasıfsız, ana bura niye şey oluyor böyle siz Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Evi adam etmeye çabalıyor idik. Şimdilik sarmaşıklarla falan bırakacağız ama biraz malzeme yapmamız gerekecek çünkü artık biraz madendir, carttır, curttur, dalma vakti geldi diye düşünüyorum ben en azından kendi adıma. Ben var ya, ben çok şey düşünüyorum. Şunu da atalım. Şimdi kömür falan bulmamız lazım ki evi biraz ışıklandıralım. Geronimo! Geronimo! Düşemedik bir türlü. Tamam. Aa, kedi! Kediyi seni nasıl besleyebilirim? Yanıma alabilirim kedi. Ben kedi istiyorum, kedi. Kedi kaçma! Kaçmıyor ki. Ben bir anda sinirlendim. Her neyse beyler, bu arada siz yok evi kaybetmemek için reis minimap falan kullan diyorsunuz ama ben modsuz survival dedim. Bunda anlaşılmayacak pek bir şey yok. Bu ne? Ne aldım ben? Kakao. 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 Kakaoysa niye aldım? Kakaysa atalım. Ev, yani şuralardan ayrılmadığımız sürece gayet rahat kaybolmadan bir şeyler yapabiliriz. Şimdi ilk önce durun, malzeme işini halledelim. Davuklara falan dalmadan önce. Şurada kayalık alanlar var. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. Hiç uzağa gitmeye gerek yok. En azından şimdilik. Ya hiç uzağa gitmeye gerek yok beyler. Şuraları temizlersek şu kazı alanı belli olsun. Heh. Ya orayı kıraydın önce bir. El. Elim. Niye öyle kafana göre hareket ediyorsun? Niye ya? Niye öyle saçma şeyler yapıyorsun? Ay. Bu arada Yüzyılın en iğrenç 1 Nisan şakasını yapmış bulunmaktayım. Eğer kaçıranlar varsa o iğrenç şakayı bir kanalda araştırıp bulabilirler videoyu. Şimdi ben niye aşağı doğru kazmıyorum? Bir de o da var. Böyle bir yere ulaşacağımız yok. Kömür lazım bize. Ya ağaçtan da kömür yapabilirsem al. Gravel. Gravel'la uğraşmak istemiyorum ama gravel illaki çıkıyor yolumuza. Buraya kadar gelmiş. Biraz gravel şey dedim o zaman. Ne var ki burada? Yine mi gravel? Hep gravel var. Ya abi gravel ne yapayım ben ya? Bana kömür lazım. Şöyle şöyle şuradan kazsam biraz da. Kömür lazım ya. Taş tamam, yeterince taş oldu. Şu gravel'ları da atalım. Da dörtleri de atalım şimdilik, bunlara hiç gerek yok. Ay, bana kömür lazım. Olmadı artık şeylerden keseceğiz. Orman ağaçlarından falan kesip bir şeyler yaparız diye ümit ediyorum. Şu aşağı doğru gidelim. Bir şey çıksın yani artık, bir şey çıksın, bir kömür, ne bileyim demir. Hani bir şey. Gittikçe kararıyor hani. Ondan sonrasında gitmem. Şimdi şuradan kazsak. Ya hava ne çabuk karardı be. Lan yaz saat uygulamasına geçmedik mi? Hava niye bu kadar çabuk karardı? Al yine gravel. Of. Abi hava niye bu kadar çabuk karardı ya? Ağlayacağım. Hemen gidip yatmak gerek. Hangisinde? Şunda. Tırmanırsan güzel olacak. Hop. Hayır. Hop. Yine kömürsüz bir şekilde yatıyoruz. Günü geçiriyoruz. Azına. <laughs> Harbiden kömürsüz geçti yine gün. Bari taştan malzeme yapalım. Biraz daha işleri hızlandırırız.
Bu zaten parçalandı, parçalanacak. Kılıç yapalım bari. Ya. Gravel'ları atmadım mı ben ya? Ya ben gravel istemiyorum. Güle güle. Dörtlere de gerek yok şimdilik. Şimdi hemen çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bir halt olduğu yok ya. Oralarda bir şey çıkmıyor. Ve bize kömür lazımken. Şimdi ilk önce bir yemekliği halledelim bari. Ya yemeklik şeyleri alalım. Kömür bulamıyoruz. Neyse, deri set çıkaracağız kendimize ineklerden. O da iyi, o da hoş, o da güzel. Bir yerinde dur ya. <laughs> Ağlayacağım, bir yerinde dur. İki vuruşta gidiyorsun zaten. Zombi sesi mi geldi, bana mı öyle geldi? Zombi. Zombi, zombi. Hani nerede? Zombi yok. Altında bir yerde kesin. O yüzden uğraşamayacağım şimdi. Zombiyi ara, bul, of acıdı. Uğraşamayacağım. Hele bana şu an kömür lazımken zombilerle depişmekle uğraşamam. Nereyi kazsam taş dışında bir şey çıkmıyor ya. Tamam. Hani bunları pişirmek için de şey lazım. Ay, kömür lazım. Şurayı kazsak ya. Ha. Oh be. Fuck you. Oh be, sonunda. Biraz araştırmak gerekiyormuş. Ah, kırdı. Ayı. Biraz araştırmak, evinden uzaklaşmak gerekiyordu. Sabri'nin evinden uzaklaşması gerekiyordu. Aradığı şeyleri bulabilmesi için. Ama Sabri evinden uzaklaşmaya korkuyordu. Çünkü bir daha evini bulabileceğinden korkuyordu. Ama Sabri'nin bu neyi bunu göze alması gerekiyordu. Bu neyi? Ha? <laughs> Bu ne? Ha? Bu ne oluyor? Kömür. Neyse. Bayağı bulduk. Şuraya da biraz şey dedim. Şuradakileri de alalım. İyi oldu, iyi. Vallahi iyi oldu. Nihohoho.
<laughs> İstemediğimiz kadar kömürümüz var artık. Hani yine bir yerden sonra az gelecek ama. Annen! Demir! Daha ikinci bölümden demir. Aslında normal de hani. Ben sadece büyük bir olay haline getirmeyi seviyorum her şeyi. Aa, demir falan. Aa, taş! Aa, dört! Aa, ot falan hani. Her şeyi böyle abartmayı seviyorum biliyorsunuz. Oo, lav. Atlayayım mı içine? Hayır. Komik değil. Ormana bir çıkışımız var buradan en azından. Bakar mısın? Bir yer karlı. Şöyle geçiyorsun, bambaşka bir ortam. Ne kadar şeyimiz var? Cobblestone'umuz bu arada. Ona da bir bakayım. 61. Oo, yeter. 61 cobblestone yeter de artar da bile. Yeter de artar da son yarısını da yeriz. Ben yine balta yapmayı unuttum. Çok güzel. Yine elimizle dalacağız. Evin şeyi için alıyorum bunları. Bunlar ev için. Evin Aa, bulutlar gidiyor. Güle güle bulutlar. Evin dekorasyonu için alıyorum. Dekorasyon. Dekorasyon değil mi? Evet. Dekorasyon diye bir şey yok. Dekar ne ya? Descartes. Descartes. Descartes değil, Descartes. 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 Ne bakıyorsun be? Koyuna bak. Koyunlar da anasını satayım hep bakıyor. Ne var anasını satayım? Şu jungle tree'leri de malzeme için alalım. Ya ilk birkaç bölüm böyle aksiyonsuz geçecek beyler. Yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü daha hani ilk bölümde evi istediğim gibi oturtamadım. Büyük ihtimal 3. bölüme kalacak madenlere akma olayı. Şimdi asıl işleri halletmemiz gerekiyor ki ilerleyen bölümlerde babalara gelmeyelim. Şimdi bu jungle tree'lerin ağaçlarını, planklerini işte şey için kullanacağım. Malzeme falan için. Üf.
Üf. Bir de tam geğiremiyorum ya videolarda. Hani geğirmek istiyorum, tutmaya çalışıyorum ama ağzımdan kaçıyor biraz önceki gibi. Midemi bozduğumdan dolayı hala video çekmeye çalışıyorum bir de. Manyak mıyım neyim? Hani rüh diye geğirmek de var ama sizlere ayıp <laughs> olmasın diye içimde tutmaya çalışıyorum artık. Artık değil, hani içimde tutmaya çalışıyorum. Hep zaten içimde tutuyordum. Artık bunları söylemenin vakti geldi. Hep içimde tutuyordum falan. <laughs> Ay şimdi. Ay ay. Çubuk. Şimdi ilk önce bir furnace yapalım abi. Ya da ilk önce her şeyi bir yerleştirelim abi. Şunlar. Heh. Şimdi cobblestone alalım. Furnace yapalım. Tek tıkla ne güzel ya. Bunu eklemelerini istiyordum işte ben. Bu güzel bir yenilik. Bu kötü değil. Bu çok hoş bir yenilik. Ve sağ tıka basılı tutarak böyle ekleyebiliyorsunuz. Yeni mi bilmiyorum ama benim hoşuma gitti. Yeni değildir büyük ihtimal ama ben daha yeni gördüm. Şimdi ben ne yapıyordum? Furnace yaptım. Şimdi malzemeler için şunu alalım. Bir dakika. Şu çubuğu da alalım. Heh. Şimdi kılıcımız var. Bir tane balta. Bir tane. Bu ne lan? <laughs> Ay. Bir tane ne yapabiliriz? Kürek. Kürek. Küreği al. Ha, gerizekalı. Küreği al. Bir tane daha şey yapalım. Bir tane de kılıç yapalım. Şimdilik yeterli. Bunları yerleştirelim. Şu ya çiçek niye var abi ya? Onu atalım bir ara. Şimdi kömürümüz var. O zaman ilk önce biraz yemek almadan yemek pişirmeye çalışmak da çok güzelmiş. Kendi kendime sinirlendim.
Heh. Sonracığıma. Şu stickleri alalım. Şuraya. Dışk. Dışk. Ha. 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 Bundan sonra böyle videolar beyler. Ha, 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 ha. Ha. <laughs> İyice iğrendim kendimden. Bir tane buraya. Bir tane de buraya şimdilik. Bari gelmişken şurayı da yapalım. Hop. Hop. Oo, nereye çıktı bu? Lan! Lan! İner miyiz? Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Minecraft'ın kontrollerinden nefret ediyorum. Aa! Aa! Fuck the Minecraft'ın kontrolleri. Evet. İngilizce ile Türkçeyi çok iğrenç bir alanda buluşturdum. Yuhuu. Yaşasın bana. Hop. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane. Ay şurayı şey etmem lazım. Kesmem lazım. Aa, şimdi malzeme, malzeme, malzeme demişken aklıma geldi. Şurada kalsın bir. Bir tane sandık şeyi daha yapalım ve büyütelim şunu. Ha. Ha, tamam. Şimdi işte her şey daha güzel oldu. Şimdi bunu bu da böyle, bu da böyle. Sonra yapılacak başka ne var? Şu etleri alalım ve yiyelim. Tamam. Şunu geri koy. Şimdi şununla ne set yapabilirim ki? Setin hangi parçasını yapabilirim? Şöyle.
Pantolonu çıkardık. Başka ne çıkar? Kafalık çıkardı ama ayakkabı da çıkar herhalde. Yok, çıkmaz. Yani çıkardı. Onu almasaydım çıkardı. Ha. İyi. Hoş. Hoş. Çok hoş. Bir ayakkabıyla üst kısım kaldı. Bir uyuyalım tekrar. Ha, bu arada aklıma gelmişken büyük ihtimal bu videonun altında şu an açıklama kısmında şeyi görüyor olmanız lazım. Egansland'in kömür erit Sabri, kömürü erit. Egansland'in indirme linki, o yaptığımız en son halinin indirme linkini görüyor olmanız lazım, olması lazım, koymuş olmam lazım. İçinde <clears throat> haritanın kullanılması gerektiği texture pack var. Hani o texture pack'te kullanmalısınız ki adam akıllı bir şekilde görün. Onun dışında ne var onun içinde? İşte onun dışında pek bir şey yok işte, bir de harita var. Öyle yani. O da aklıma... Hayır! Fuck you! Şimdi bunlar da düşecek abi aşağı. Hayır, düşmeyecek. Şimdi. Ha. Ha ha. Ne oldu? Ne oldu lan? Hop. Güzel. Oha, bu kadar şeyle bir dakika şunları bir sandığa koyayım. Bu kadar malzemeyle ben şey yapıyorum. İnşa, a, inşa, a, a, inşa, İnşallah, İnşallah. İnşallah yapıyorum. Bir ara yapıyorum. Şimdi şurayı genişletelim bir. Hayır, hayır, düşme, hayır. No, no. Şu güvenli bir yere geçelim. Şunların hepsine 28 tane yetmeyecek ama diye tahmin ediyorum ama şurayı bitirip bölümü bitirelim. Fazla uzun tutmak istemiyorum çünkü bölümleri biliyorsunuz. Beni fazla uzun bölüm seven biri değilim. Bilmiyorum kaç dakika oldu, artık eskisi gibi kronometre açmıyorum.
Neden bilmiyorum. Sadece bunda yapmıyorum bu seride. Çünkü bu videonun başlangıcında bir amacım oluyor. Amaçsız bir şekilde başlamıyorum bu videolara, tamam mı? Ama saçmalamada sınır yok tabii ki de, her zamanki gibi. Ya yetmeyecek demiştim ben. Neyse. Şimdilik idare eder ama. Şimdilik iş görür. Birkaç tane meşale koyup bölümü bitirelim. Şuraya. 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 Bol bol meşale koyuyorum. Aydınlık olsun. Karanlığı sevmiyorum ben. Büyük ihtimal yine diğer bölümün başlangıcında hava erken kararacak <laughs> diye tahmin ediyorum. Demir de çıkardık yalnız, değil mi? Evet, demir de çıkardık. Oh mis. Vallahi iyi. Oha lan. Sağ tıka yanlışlıkla basmayın beyler. Böyle saçma şeyler olabiliyor. Çok yakında bir koyun sesi geldi. Oğlum bu koyunlar nereye spawn oluyor? Korkutuyorlar beni. Ay neyse tamam, şimdi koyun aramakla uğraşamayacağım. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki Minecraft Modsuz Survival videosuna kadar ki pek de bir şey yapmadık ama umarım diğer bölümde biraz madenlere falan akarız. Aksiyon, creeper patlaması falan olur. Bir sonraki Minecraft Modsuz Survival videosuna kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Egansland'in indirme linki de açıklama kısmında. Onu da indirmeyi unutmayın ve hoşça kalın.